Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Bugün ne yapıyoruz? Peynirli pide yapacağız bugün. Onun hazırlığını yapıyoruz. Şimdi burada kayınvalidemle birlikte yapıyoruz. Hep beraber yiyeceğiz. Burada maydanozla pazı yaprağımız vardı. Biz onu ince ince doğradık. Şimdi üzerine soğanımızı rendeledik. Onu ekliyor kayınvalidem. Burada peynirimiz var. Baharatlarımız var. Yaklaşık 12 tane yumurtamız var. Sıvı yağ. Bu şekilde içini hazırlayacağız. Bu elde yapmayacağız bunu. Fırına göndereceğiz.
Afiyetle yiyeceğiz.
Evet. Genelde bu taraflarda çok fazla yapılıyor. Bu bozkır tarafta falan. Çok da lezzetli oluyor.
Şimdi şehir burası.
Evet, Seydişehir.
Elimle mi karıştıracağım bunu?
Karıştır öyle, nasıl karıştırıyorsan.
Elimle karıştırayım dur bakayım, karıştırma değil de. Biraz da dar mı olacak buna diyor.
Şey mi, leğen dar mı oldu?
Bir karıştıralım bakalım.
Karıştır bakalım. Bu şekilde peyniri de böyle bez torbalara lorla birlikte keçi peyniri mi karıştırıyorlar? Böyle basıyorlar bez torbalara. Sonra bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi peyniri ekliyor. Etli ekmeğin bir çeşidi ama kapalı pide. Bu biraz daha üstü hafif açık oluyor. Yani yarı kapalı olanlardan olacak. Yaptırdıktan sonra son halini de gösteririm. Ama çok lezzetli oluyor. Lorla yaparsanız da güzel oluyor ama biraz daha böyle yağlı bir peynirle yaparsanız eriyen peynirle daha güzel olur.
Biraz dar olacak bu buna kız.
Leğen getireyim sana leğen.
Şu deminki leğeni getirme de başka leğen getir yukarı şeydi.
Tamam. Dur. Getireyim mesela bir leğen.
Deminki leğeni yukarı.
Evet, leğen değişikliğine gidiyoruz. Biraz küçük geldi. Evet, şimdi leğenimizi değiştirdik.
Bilmiyorum diyor.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi doğal bu arada.
Peyniri biraz az oldu ama.
İyi gibi ama.
İyi mi?
Hı hı, bayağı var peyniri.
Ya karıştırmadan da şey gibi oldu. O zaman şeyler atalım, şu biber baharatları, şu yumurtayı da dökelim, karıştıracağız, yağ da dökelim.
Evet. Dökeyim mi yumurtayı?
Dök. Dök, dök, dök.
Yumurtalar da topladığımız, kümesten topladığımız yumurtalar. Doğal. Pazılar bahçeden.
Şu şeyleri de
Maydanoz bahçeden.
Biraz karabiber.
Çok atın ya.
Yeter mi?
Çocuklar belki yiyemez acı olur.
Biraz kimyon. Biraz kırmızı toz biber. Acı değil değil mi bu?
Acısı da var, yeter. Bu da yeter.
Tamam. Tuz. Peynir tuzlu demiştin.
Peynir tuzlu olur belki, tuz atmayalım dedim ama.
Atmayayım mı?
Biraz at.
Çok az atayım mı?
Çok az at atarsan da. Çok az. Şöyle şöyle azar azar. Hı. Yeter.
Tamam.
Atma.
Evet, peynir tuzlu olunca tuzunu hafif tuttuk. Yapmak isterseniz siz tuzunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi sıvı yağımız var.
Bu yağı da dök. Yağı da dök.
Sıvı yağımızı da dökelim.
Yağı da dök.
Zeytinyağı.
Dök.
Dökeyim hepsini.
Dök. Zeytinyağı dolu, sıvı yağ dolu.
Evet, ama tabii zeytinyağı daha güzel oluyor. Hı. Bence gayet iyi oldu şu anda mı? Evet, iç harcımız bu şekilde hazır. Şimdi bunu fırına göndereceğiz. Fırından geldikten sonra tekrar size gösteririm. Görüşmek üzere. Evet, et pidemiz geldi. Şöyle açalım.
Yeter.
Evet. Pidemizin son hali bu şekilde. Bize afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.